O da Allah'tır. Subhanahu ve Teala. Evet. وَصَوَّرَكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ. Bakınız. Ondan sonra yarattıktan sonra, şekil verdikten sonra قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ. Melekler dedik ki ey melekler, ey meleklerim, Adem'e secde edin. Hemen onlar itiraz etmeden secde ettiler. Tefsirde burada diyor ki alimler, insanlara yaratıldığı zaman, insanlar yaratıldığı zaman ilk kıble Adem aleyhisselam diyorlar. Vallahu alem. Vallahu alem. Südû li Adem. Adem'e secde edin bakalım ve secde ettiler. Bila yani şartsız teslim oldular. Teslimiyet gösterdiler. Çünkü melekler la ya'sunallah la ya'sunallah la ya'sunallah ma emarahum ve yef'alun ma yu'merun. Onlar Allah'a isyan etmezler ve ne emredildikleri şeyleri yerine getirirler. Hemen Adem'e secde ettiler onlar. La ilahe illallah. Kardeşlerim, insanlar, insanoğlu değerli bir mahluk. Allah ona değer vermiştir. Değer vermiştir ama kendisi kendi değerini bilmiyor maalesef. Bilmiyor. Bilseydi Allah'a ortak koşar mı? Bilseydi bu şekilde masiyetler yapar mı? Ya haydi masiyet yap, tamam. Çünkü şeytan vardır ve şeytan var olduğu müddetçe biz masiyet yapmaya meyilliyiz, evet. Ama bari tövbe et yahu. Tövbeyi unutmayın Allah diyor ya. Tövbe ettiğin zaman Allah öyle merhametli ki bel yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Senin yapmış olduğun bu kötülükler var ya, Allah iyiliğe çeviriyor. Ne diyor? İlla men tâbe ve âmene İlla men, men, men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha. Ya? Yani tövbe edip ve salih amel, iman edip ve salih amel işledikten sonra ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Yapmış olduğunuz kötülükler iyiliğe çeviriyor Allah diyor. Ve kânallâhu gafûrun rahîmâ. Allah gafur, rahim, halim, vedûd. Sen ona yürüyerek gittiğin zaman Allah sana koşarak gelir. Nasıl? Rahmetiyle, meşiyetiyle, iradesiyle, kudretiyle, ilmiyle gelir. Bunun bilincinde ol. Ey insanoğlu, sen değerlisin Allah katında. Ama seni niçin yarattı? Kulluk için, ibadet için. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Allah diyor. İbadet için. Hocam bizim Rabbimiz ibadetimize ihtiyacı yok. Elbette ihtiyacı yok. Ama seni imtihan etmek için bunları senin üzerine farz kılmış Allah.
لِيَعْلَمْ مِنَ الصَّادِقْ مِنَ الْكَاذِبِ. Yalancıdan, sadıktan bilmesi için. Hiç sabah namazı kılanlarla kılmayanlarla bir olur mu? Ya, aynı şekilde. Bu imtihan dünyasıdır. Dünya mazra'atil ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Evet. İşte lem yekum mines sacidin. Kesinlikle e, e, Şidu li Adem fesecedu illa iblise. Yalnız iblis ne yaptı? Tekebber, kibirlendi. Lem yekum mines sacidin. O secde edenlerden değildi iblis. Ve bakınız, ilk Rabbuna secde etmeyen kim? İblis. İblis. Ve ilk mantık yürüten kim? Yine iblis. İblis. Ona geleceğiz. Demek ki kibirlik taslayanlar iblisle eşit. Adam diyor, hocam adam ne güzel ahlakı var ya. Maşallah mübarek. Ama bir namazı yok. Ya sen bu sözden gümbürtüye gittin ya. Çünkü sen namazı küçümsedin. Ne demek namazı yok? Ne demek? E kafirlerin de bazılarının ahlakı güzel. Ne? Sen bununla kıyas edemezsin. Olmaz. Evet. Evet.